Şu anda gördüğünüz yer Uşak'ın saklı kalmış güzelliği Eşme. Mis kokulu havası, bereketli toprakları ve insanın ruhunu dinlendiren sakinliğiyle bambaşka bir dünya.
Burada saklı kalmış çok şey var.
Hem geleneksel kültürü yaşıyor hem de doğanın sunduğu tüm güzellikler burada elinizin altında. Hadi gelin bu sessiz ama bir o kadar da derin hikayeyi birlikte keşfedelim.
Uşak Eşme'nin ve sıcak insanların diyarından selamlar. Selam dostlar. Bugün Uşak'ın Eşme ilçesindeyim. Burayı sadece gezmeye değil, sizlere de olabildiğince yakından göstermeye geldim. Hazırsanız, Eşme'nin gizli güzelliklerine birlikte dalıyoruz. İşte elimdeki yumurta gibi, burada insanlar güne böyle doğal güzelliklerle başlıyor. Her şey dalından, kümesinden, tertemiz ve gerçek. Burada hem tavuklar var hem organik domates. Bu hayatı seçmenize sebep neydi?
Valla ben şehirden bunaldım artık. Gürültü, stres, koşturma hepsinden kaçıp geldim buraya. Kendi tavuğumun yumurtasını, bahçemin domatesini yemeyi seçtim. Sabah horoz sesiyle uyanmak, toprakla uğraşmak inan, para verip alınacak bir huzur değil bu. Hem sağlıklı, hem de ruhuma iyi geliyor.
Eşme'de insanlar güne toprakla, doğayla iç içe başlıyor. Kendi tavuklarının yumurtasını topluyor, bahçesinden sebzesini koparıyor. Burada hayat biraz daha yavaş ama bir o kadar da huzurlu. Doğal güzellikler sadece manzarada değil, yaşamın tam içinde.
Bu ilçede böyle eski taş evler hala ayakta. Her biri geçmişten bir iz, hem göze hitap ediyor hem de ilçenin ruhunu yaşatıyor.
Şu an bu eski taş köprünün altındayız. Tarihi tam bilinmiyor ama belli ki yıllardır burada, doğayla iç içe, sessizce ilçenin akışını izlemiş.
Uşak'ın gizli kalmış ilçesi Eşme, tarihiyle, doğasıyla ve kendine has insanlarıyla bambaşka bir dünya sunuyor. Geleneksel taş evler, köy yaşamının izleri, doğayla iç içe geçen günler. Burada hayat yavaş ama derin. İnsanlar samimi, toprak bereketli, hikayeler dolu.
Şu an Eşme tren istasyonundayız. Burası, hem yerel halkın hem de ziyaretçilerin kolayca ulaşım sağlayabildiği bir geçiş noktası. Trenle buraya gelmek hem keyifli hem de pratik. Üstelik buradan çevre il ve ilçelere de rahatça geçiş yapabiliyorsunuz. Yani yolculuğunuz trenle başlıyor, keşfiniz Eşme'de devam ediyor.
Şu an Eşme'nin tren garındayız. Burası hem geçmişin izlerini taşıyor hem de bugünün yolculuklarına kapı açıyor. Eskiden insanlar buradan başka şehirlere mektup gibi yolculuk ederdi. Şimdi ise trenler hala huzurla gidip geliyor. Eşme'nin sıcak insanları için burası bir buluşma noktası. Dışarıdan gelenler içinse keşfe açılan ilk durak. Yolculuğunuz ister kısa olsun ister uzun. Buradan geçerken Eşme'nin ruhunu mutlaka hissedeceksiniz.
Evlat, burası yıllardır böyle. Tren gelir, insanlar iner ama biz hep buradayız. Eşme güzel yerdir. Gelen de kalan da bilir kıymetini.
Şu an Eşme tren garındayım. Az önce tanıştığım yaşlı teyze o kadar yardımsever ve sıcakkanlıydı ki. Burada insanlar gerçekten içten, trenler gelip geçse de insanlığı hep yerinde.
Tren garından çıktım ve doğrudan Eşme'nin yerel pazarına geldim. Burası öyle sıradan bir pazar değil. Her tezgah kendi ürettiğini getiren insanların emeğiyle dolu. Taptaze sebzeler, köylerde yapılan doğal peynirler, el işi ürünler, hatta evde yapılmış reçeller bile var. Pazardaki ürünlerin çoğu gerçekten organik, yani dalından koparılan domates de köy yumurtası da sizi bekliyor. Bir de işin güzel yanı, burada fiyatlar büyük şehirlere göre çok daha uygun. Ama en değerli şey bence satıcıların yüzündeki içten gülümseme. Her biri kendi ürettiğini anlatırken o kadar gururlu ki sadece alışveriş yapmıyor, aynı zamanda o ürünlerin hikayesine tanıklık ediyorsunuz. Eşme pazarının en bilinmeyen yönlerinden biri de buranın sadece ticaret alanı değil, aynı zamanda bir buluşma ve sosyalleşme yeri olması. İnsanlar burada sadece alışveriş için değil, sohbet etmek, birbirlerini görmek için de buluşuyor. Yani buraya bir kez uğramak Eşme'nin kalbini hissetmek demek. Eğer yolunuz düşerse bu pazarı mutlaka görün.
Şu an Eşme'nin yerel pazarındayım. Her şey taptaze, doğal ve üreticisinin elinden çıkmış. İnsanların samimiyeti de cabası. Gerçekten şehrin kalbi burada atıyor, bunu hissetmemek elde değil.
Şehrin dibindeki bu küçük merkezde insanlar çalışkan ve yürekten. Eşme'nin ekonomisi büyük firmalardan ziyade aile işletmeleri, tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Köylerden toplanan ürünler burada pazarlanıyor. Dolayısıyla herkes hem üretiyor hem yaşıyor. Bu sistem hem güçlü bir topluluk bağını koruyor hem de kentli yaşamın gürültüsünü uzakta tutuyor. Eşme'nin insanları sıcakkanlı, paylaşmayı bilen ve gerçek bir kömür gibi gerçeğe ısınmış.
Burada olmak gerçekten bambaşka bir deneyim. Hem doğayla iç içeyim hem de insanlar öyle samimi ki. Az önce öğrendim, bu akşam burada bir maç varmış ve beni de davet ettiler. Şimdi pazar gezisini bitiriyorum ve maça doğru yola çıkıyorum. Eşme'nin heyecanını bir de sahada yaşayalım bakalım. Normalde maç pek izlemem ama burada insanlarla birlikte olmak öyle güzel ki. Futbola gitmek bile heyecan verici geliyor insana. Ve gün bitti. Eşme'de geçirdiğim bugün hem huzurlu hem de dopdoluydu. Doğası, insanı, pazarı, maçı derken her anı ayrı bir hikayeydi. Burası küçük olabilir ama bıraktığı iz kocaman. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere, keşfetmeye devam.